Herkese merhabalar. Entelektüel Sözlüğün yeni bölümüne hoş geldiniz. E, bugünkü konumuz aslında dünyadaki, modern dünyada veyahut da <laughs> her zamanki dünyadaki bireyin, bireysellik ve kolektivizm e, çarpışması. E, burada bireysellik dediğimiz nedir? İnsanın e, bireysel olarak düşüncelerini, hal ve hareketlerini ve dünyaya bakış açısının e, ifade edilmesi. Kolektivizm de e, yani kolektiften geliyor. Toplumsal olarak normlardan, kültürlerden bahsediyoruz. E, bununla da beraber son insanın yüz yılının çeyreğinde, yani bir yirmi yirmi beş yıldır bir sosyal medya faktörü var. E, son on yıldır da zaten sosyal medya normal dediğimiz e, gerçek medyayı geçti. E, bu gerçek medyadan kastım nedir? Televizyon vesaire gibi araçlar. E, standart domestik araçlar. E, bu da tabii ki de insanın bireysellik ve kolektivizm tarafında enteresan şeylere yol açtı. Ama e, çok da mantık olarak farklı bir bireysel özgürleşme yaratmadı tahmin edildiği gibi. İnsanlar çünkü e, Twitter geldi, Instagram geldi, fikirlerini daha özgür paylaşabiliyorlar gibi bir argümana tutulabilirler. Doğal olarak ben de öyle düşünüyordum. Ama işin sonunda e, bu arada şeyi tamamen örneklerden çıkarıyorum. E, bir insanın mesela e, bireysel olarak bir Twitter vardır ve kimse onun takip etmiyordur. elli kişi, yüz takipçisi vardır ve inanılmaz bireysel olarak kendini ifade ettiği e, tweetler atıyordur, öfke kusuyordur, e, o anki düşüncesine göre şeyler paylaşıyordur. E, bu bir kriter değil. Çünkü burada benim asıl anlatmak istediğim şu. E, bunu da kendim tecrübe ederek aslında yakaladım. E, ben bir süredir Entelektüel Sözlük Instagram hesabında çeşitli Reels'lar, içerikler vesaire paylaşıyorum ve bu da e, toplum tarafından aslında kabul edilebilir oranlarda aslında izlenmeye başladı. E, bu izlenmelerde de şunu aslında tecrübe etmeye başladım. Çok takipçinin olmadığı zamanlarda e, içeriklere direkt aklımdan ne geliyorsa onu paylaşıyordum. Ama daha sonrasında iş ciddiye bindiğinde, çünkü benim de topluma, kolektife aykırı fikirlerim olduğu durumlarda içerikler paylaşmak e, ve bunları yayınlamak istiyorum. Nitekim <laughs> her zaman bu içerikleri paylaştığımda normalde benim hiç şeyim yoktur. Ee, bir kendime sansür koyayım şeyim yoktur. Aa, hala da yok ama e, işin totaline baktığımızda da yüksek bir çoğunluğa, bir kalabalığa hitap ettiğinizde bir otosansür devresi, devreye giriyor. Neden devreye giriyor? Ya da bu otosansür illaki şeyde olmayabilir. Yani e, Bir tepki alacağımdan değil de ben e, mesela bir e, video geçmişine baktım, içerik geçmişine baktım. Aa şu, şu konudaki video çok izleniyor veyahut da şu konudaki podcast çok dinleniyor ve ben bu konuya odaklanmaya başlayayım. Aa, tamam bu konu çok içime sinmiyor olabilir. Yani diğer konu daha önemli ama ben bu çok daha çok talep ettiği için bunu paylaşmaya daha çok ağırlık vereyim gibi bir düşünce oluşarak aslında benim oradaki bireyselliğim biraz topluma, yani kolektife adapte olmaya başlıyor. İşin kökeninde aslında ben kendimi ifade etmeye çalışıyorken çoğunluk bana belli bir ilgi gösterdiğinde o çoğunluğa hoşnut olmaya ve o çoğunluğun hoşuna gidecek hareketler yapmaya başlıyorum. E burada da tabii ki de modern birey acaba ne kadar bir bireysellik dünyasında yaşıyor? O da bir e, soru işareti. E bunu normal günümüz insana, yani influencer olmayan bir insana adapte edersek nasıl olabilir? Normal siz kendi bireyiniz, e, bireyselliğinizle kararlar alabiliyorsunuzdur ama gel görelim mahalle kültürü, aile kültürü ya da eğitim kültürü, bunlar bizde kalıtsallaşıyor. En başta da inanç kültürü var. E, bu kolektif sorumluluklar, bu kolektif yapılar aslında bizim bireyselliğimizin ana maddesini oluşturuyor. Ya insan ne kadar bireysel olabilir? İşte bunun soru işaretine baktığımızda onu anlayabiliyoruz. Yani sizin bireysel olarak verdiğiniz kararlar aslında kolektive ait olma ve kabul görmeye e, kökleşmiş kararlardan oluşabilir düşüncesi yer alıyor. E, nit, nit, yani nitekim de böyle olmalı. Yani gidip de Aa, ben bütün düzenin aykırı olayım vesaire olayım derse zaten biraz daha böyle anarşi e, tarafına bakıyorsunuz. Anarşizm, e, her şeye e, bir aykırılık, bütün sisteme aykırılık, sistem yıkıcılık, bir sistem olmaması gibi bir yapıya baktığımızda da anarşizm yapısına e, bakıyorsunuz siyasi olarak. E, bu Türkiye'de anarşizm lafı biraz daha böyle e, karikatürize edildi açıkçası. İşte anarşik misin sen? <laughs> Her e, sosyaliste vesaire filmlerde olsun, e, Türk aile yapılarında olsun, işte iki siyasi aykırı laf söylediğinde hemen anarşizm yaftası yapılabilir <laughs> nitekim. Çok da doğru olmayan bir yafta. E, anarşizm de kendi çapında aslında baktığınızda e, mantıklı yerlere evrilebilir. E, a, tabii hiçbir şey yüzde yüz değildir. Onun da e, biraz daha şey şiddet tarafıyla biraz e, lekelenmiştir ama asıl anarşizm o kadar da şiddetle bağdaştırılması çok doğru bulmuyorum. Savunduğum bir şey değil. Ee, benim bir siyasi kimliğim de değil bu arada anarşizm. Çok yakın da değilim, çok içinde de değilim. Genel bir siyasi şeyim de yoktur.
Ee, çok yani orta yolcu da sayılmam ama bunu neden böyle bağladım şu an bilmiyorum. Yani burada aslında bahsettiğim bir toplumun arasına girdiğimizde yani bir o kolektivizm bence kimlik arayışında bize çok büyük bir ana kaynak göstermekte. Ee, bununla beraber bireysellik ve kolektivizm aslında karşıt şeyler görmüyorum. Ee, bu bölümü de ondan yapmak istedim. Çünkü bunlar iç içe şeyler. Ee, kolektif eğer içerisinde yaşıyorsanız bireysellik de onun iç e, yapısındaki bir maddedir. Yani bunlar matematikte şeyler vardır, kümeler vardır. İç içe kümeler içerisinde yer alıyordur. Bununla beraber de e, günümüz teknolojik dünyasında sosyal medya vesaire girdiğinde bunu daha çok aslında sayısal verilerle e, kendim de tasdik etmiş, deneysel olarak yaşamış bir insanım. İnsanların bize olduğu davranışları, iyi davranışları, kötü davranışları, kötü davranışlar da çünkü bize ters etki de yapabilir. Çünkü bir insan eleştiri aldığında sırf gıcıklık olsun diye gene o eleştirilerin alacak içerikler paylaşarak aslında o kendi kişiliğinden ödün verecek hareketler yapacaktır. Ya bunun pozitif veyahut da negatif olarak bir e, düşüncesi yoktur. Yani bireylerin kendini ifade edebilme özgürlüğü aslında varken aynı zamanda toplumsal baskılar e, daha da böyle görünmezmiş gibi oluyor ama aslında nitekim ne kadar da bize e, o hapis içerisinde gördüğümüzü anlayabiliyoruz. Ya bu bölümde de aslında biraz onu anlatmaya çalıştım. Bu toplumsal e, sosyal medya alışkanlıkları vesaire, insanlar sırf başkaları görsün diye tatile gidecek raddeye gelmişken, çünkü hatırlarsanız bir işte Instagram yasaklanması mevzusu olduğunda direkt otel rezervasyonlarına kadar ertelenmeler, işte rezervasyon iptalleri gibi durumlar oluştu nitekim. E burada da aslında yapıcı olarak baktığımızda e, sosyal medyanın gücünü, bize yansımasını, hayatlarımıza yansımasını da birebir görüyoruz. E, o yüzden yani bireysellik, kolektivizm, e, kimlik arayışında sosyal medya e, ne yazık ki bazıları için çok kuvvetli bir araç. E, bunlara aslında dikkat etmek lazım. Ama nitekim kendimden yola çıkarak söylüyorum. Sosyal medya benim için inanılmaz geliştirici bir araç. Bu neden olabilir? Hem e, bu podcast tarafında mesleki olarak insanlara ulaşmamı sağlıyor. E, bu Kolektivizmin bir parçası olmak da zorundayız. Çünkü iletişim kuruyoruz, birbirimizden bir şeyler öğreniyoruz. E bununla birlikte kendimizi de geliştiriyoruz. Kişisel gelişim tarafında sosyal medya inanılmaz güçlü. E, hoşunuza giden düşünceler, fikirler veyahut da nefret ettiğiniz, katılmadığınız fikirleri gene e, oradan takip ederek e, durmadan güncelleyebiliyorsunuz kendinizi. E, bu yüzden önemli bir araç. Onu nasıl kullandığınız çok önemli. Ona göre kullanın. Ee, sizleri seviyorum. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle. Böyle Entelektüel Sözlük'te aslında biraz konuları kendi çapımda değerlendirerek yeni bölümler yapmak istiyorum. <laughs> Kişisel tecrübelerden dolayı. Umarım sizi sıkmamışımdır. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.